Saraçlar Caddesi'nde festivalin son günü Edirne Belediyesi ve konuk bando ekiplerinin konserleriyle başladı. Daha sonra caddeye sıralı ciğerciler standlarda ciğer pişirmeye başladı. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, festivale katılan Vali Hasan Duruer ve Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'ye ciğerci ustası kepi ve önlüğü giydirdi. Vali ve Belediye Başkanı ciğer tavasının başına geçerek ciğer pişirdi.
Dünyada hiçbir yöresel yiyecek şimdiye kadar 6 ülkenin bandosu eşliğinde sahneye çıkmamıştır. Bize bunu bahşedenlere teşekkür ediyorum.
Festival, ciğerci ustalarının pişirdiği 2 ton tava ciğerini vatandaşlara tanıtmasından sonra sona erdi.